Adam soruyor bana diyor ki anlat bir fıkra. Şimdi diyeceğim ki ver beş milyon hepsini dinle. Ofli Ali iftiharla sunar. Fıkralar bir. Bizim köyde kasabın Ömer var. Almanya'dan götürdü bir tane ağaç motoru. Bizim Meksik emiceyle beraber köylü inanır mısın ağaç motorundan üç güne bir gürgen ağacını kestik. Niye? Biz bilmiyoruz ki, biz sürte sürte kesiyoruz. Ömer geldi la dedi bunun motorunu niye çalıştırmadınız? La bunun motoru da mı var? Bir çalıştırdı gürgenleri kesiyor gidiyor saniyesini. O arada Meksik emice parmağını kesiyor. Biz hemen parmağı kabayırık beş on kişi doğru Trabzon'a Numune Hastanesi'ne. Doktor bey Meksut emice parmağını kesti. E doktor diyor ki tamam parmağını kesti de hani Meksut. Biz diyoruz ki onu da mı götürecektik diyor. Şimdi domuz avına çıktık köyde. Tamam, herkeste tüfek var, Meksut'ta yok. Meksut taşın üzerine oturuyor. Biz domuzu at ayrı at ayrı vuramadık. Vuramadık domuzu tabii, mermiyle bitti. Biz attık tüfekleri kaçardık. Domuz alttan yukarı geliyor. Ben dedim lan Meksut haydi kaçsana lan domuz geliyor. Meksut aynen öyle dedi. Ben domuza bir şey etmedim ki. Bu şiveyi ömrümde hiç değiştiremedim. Karadeniz şivesini asla değiştiremedim. bin dokuz yüz yetmişte İstanbul'a geldim. Halen de aynı şiveyle konuşuyorum. Ömrümde bir defa yanlışlıkla kibar konuştum. Böyle sosyalde konuştum. O da hayatımı kurtardı gerçi ama hiç değiştiremedim. Yani konuşmam orijinal, böyle yapmacık hiçbir şey yapamıyorum. E, yetmişte anam elli bin lira verdi bana, İstanbul'a geliyorum. İlk defa geliyorum İstanbul'a. Bir jeton da verdiler bana ki haremden ararsın, amcan seni gelir alır. Ben de tabii saf saf geldim, otobüsten indim. Gittim e, amcama haber vereceğim. İlk defa İstanbul'a geliyorum. E, telefon kulübesine girdim, jetonu attım, numarayı çevirdim, karşıma bir karı çıktı. Sayın abonemiz, bu bir teyip kaydı. Ben yalvarıyorum karıya. Diyorum ki hanımefendi ilk defa geldim. Emiceme geldim diyeyim, ondan sonra ne yaparsan yap diyeyim. Yarım saat karıya yalvardım ben. Karı aynı şeyleri tekrar ediyor. En son telefon kulübesi tekmelenmeye başladı. Bir tanesi dedi kardeşim konuşacaksan konuş ya, biz de konuşacak. Dedim ha buraya bir karı var, emicemle görüştürmeyi beni. Adam anladı işi hemen. Ayzi'yi yerine koydu, jeton geri geldi. Ben gene uyanamıyorum bir şey diyelim, Allah razı olsun. İyi karıydı, jetonumu geri verdi bana. bin dokuz yüz seksen beşte büroda oturuyorum, soba satarız o zaman. Oflu'nun bir tanesine soba sattım. Dedi la Oflu bunda bir hata olmaz diyeyim. Olmaz dedim hacı amca. Abi sobayı aldı gitti, bir iki saat geçti aradan, sobanın kenarı çizik, ben ne bileyim. Aradı telefonla büroyu, ben kaldırdım telefonu, daha alo demeden Adam bir başladı senin sattığın sobanın da senin de bir kalaya başladı bana. Nefesimi tuttum, ömrümde ilk defa o zaman kibar konuştum. Sayın abonemiz bu bir teyip kaydı deyince adam hay Allah teybe soyduk diye telefonu kapattı. Öyle kurtardım, bir hafta sonra adam gördü beni Kartal'da, dedi ki ofle dua ile o teyip çıktı karşıma, yoksa seni mahvetmiştim. Halbuki ben idim. Bazen e, böyle çok incelip de kibar olmak da e, iyi bir şey değil. Çünkü Temel bir büfe açtı. Büfeye geldi sosyete aile çocuğu. Affedersiniz Temel Bey, bir Marlboro sigarası rica edebilir miyim? Temel diyor ki oğlum parayı vermeyecek misin? Niye karı gibi yalvarıyorsun? Şimdi amcaoğluyla ben on beş gün önce geldim ya İstanbul'a. Diyor ki beni gezdir. E ben nereye biliyorum? Ben Kadıköy'den e, Sirkeci'ye, Sirkeci'den Üsküdar'a öyle dolandırıyoruz. Amcaoğluyla beraber gittim. Gezdiriyorum onu şimdi. Götürdüm onu, o Eminönü'nde cami var ya, büyük cami. Onun etrafında dolandı duruyoruz. Sonra sen İstanbul'u gezdiriyorum ha. Oradan geçtik Galata Köprüsü'nden geçtik karşıya. O zaman jeton yok. Bilet vardı. Kağıt bilet vapurlara. Biz aldık vapura bilet. Şimdi bu tarafa geçecek şimdi. Girdik o Kadıköy iskelesinin oraya, şey Karaköy iskelesinin oraya oturuyoruz şimdi. Akşam saat dörde kadar sohbet ettik Emicoğlu'yla. Akşamüstü dayanamadım ben sana, bir adam geldi. Dedim hemşerim, ha bu vapur ne zaman kalkacak? Dedi hangi vapur? Dedim bu vapur değil mi? Dedi oğlum bu iskeledir, vapur kafadan yanaşı gidiyor on beş dakikada bir. Ben sallanıyor diye iskeleyi vapur biliyorum. Çözecekler Galatlar gidecek. Bir gün de bir uşaklarla, şimdi ben o zaman tabii kucuğum, takım elbise giyerim, krem tuvalet giyinirim tabii. Ben tabii karşıdan kurstan geliyorum, Üsküdar iskelenin oraya beni karşılayla yedi sekiz kişi kız tavlamaya gidiyoruz. Emin'in, Peyram, Kasabın, Kasabın, Meksut bunlar şimdi Kasabın, Meksut iri yarı, tamam mı? Ben gelirim, beni takım elbiseli olduğum için ön tarafa alıyor. Ben kıza yavrum diyorum, onlar altta arkadan yavrum diye sekiz kişi <laughs> tekrar ediyor aynı lafı kıza. Önümüze bir kız düştü. Ben yavrum dedim kıza şimdi. Onlar da başladılar yavrum diyorum. Ama kız rahatsız oluyor. Biz takip ediyoruz. Yani tabii laf atar. Kız tavlayırık ya. Tam o Üsküdar İskele Camisi'nin oraya meydan var. Çeşmenin oraya geldik arkadaş. Bir genç bir çocuk. Boyu var ya bir metre var yok. Bizi bir durdurdu. Yedi kişiyik. Lan kardeşim dedi ya, bir kıza bir kişi laf eder dedi. Sekiz kişi yedi kişi bir kıza laf eder mi dedi ya. Ayıp değil mi deyince kız zaten orada rahatsız oldu, hemen kaçtı gitti tabii. Arkadan ben de tabii hem ön tarafa hem arkama yedi kişi var arkadaş dedim. Sana ne dedim adama, çocuğa tabii o zaman genç bir çocuk. Sana ne deme kalkma diyeyim, Mesut Meksut beni geri çekiyor. Diyor ki sen diye karışma, ben işini bitireyim der demez abi çocuk bir ellerini sivridi, bağ bir yumruk çeneden ben aynı yere uzandım. Yağmur da yağıyor, elbiselerimle beraber rezalet içindeyim. Daha kalkamıyorum zaten de. Abi kalkana vuruyor, kalkana vuruyor adam. Ben dedim lan Meksut kalkma, en çok Meksut tatlı. Diyorum ya oğlum kalkma yatma, yerde bir şey demiyor adam. Bizi var ya yedi kişiyi zerzebi kesti. Adam var ya öyle bir dövdü bizi ki.
En son Çinili karakolundan polis geldi. Ekip bizi aldı götürdü. Şimdi komiserin yerine ben oturayım. Benim karşıma o çocuk oturuyor. Bizi döven çocuk. Meksut arkamda. İri yarı ya. Meksut da öyle bir kuvvetli adam ki. Komiser dedi ki beyefendi bundan davacı mısınız bu arkadaştan? Boksörmüş, sizi uyarması lazım. Dedim komiserim yedi kişiyi döven adama bir madalya da senin takman lazım. Ben davayı bağışladım. Adam kalktı, komiser dedi senden de öyle bekledim. Meksut asılı davayı bağışlamadı. İyiyse değil mi adam kalktık, öpüştük falan filan, barıştık. Çocuk o kadar kibar çocuk ki abi buyurun dedi bir çay içelim dedi. Hepimiz karar verdik gitme. Meksut diye ben gelmiyorum. Oğlum dedim söz verdi daha dövmeyecek bizi. Gel dedim tamam. <laughs> Meksut hayatta gelmem dedi, çıktı dışarı. Çıktık, çıktık dışarı tabii. Meksut'un baktım pantolonun paçaları çorabının içine. Dedim oğlum burası İstanbul dedim. Bu manyak mısın dedim abi pantolon paçalarını çorabın içine niye koydun? Eğildi kulağıma abi dedi beşinci kattan düştüm inşaattan bir şey olmadı bu çocuk donuma sıcak ben eve gitmem lazım diye. <laughs> Biz öyle, öyle bir macera yaşadık. Herkesin bir macerası var tabii. Bizim de maceralarımız var. Maceralar çok yani aslında birkaç tanesini anlatmak isterim. Üniversite imtihanlarına gireceğim. İstanbul'a geldim. Tabii de şey gidiyorum, kursa gidiyorum. Kızıltoprak'ta bekar işi kalıyoruz. Kasabı, Meksut, Emin'in, Beren bir sürü uşaklar yedi kişi böyle kalıyoruz orada. E, pencerelerin de tabii inşaat halinde pencerelerin perdesi yok. Mecbur ya da ki Emin'in Perem'e. Git dedik Kadıköy Salı Pazarı'ndan bir perdelik al. O da gitti aldı geldi sordu kaç liraya aldın onu la perem? Bu kadar. Lan seni kazıkladı dedik. Kadıköy Salı Pazarı'na esnaf seni kazıkladı. Bu şimdi ağrına gitti biliyor musun? Niye kazıklandım diye. Ertesi akşam geldi dedi uşaklar kararı verdim dedi salı pazarını soyacak diye. Lan nasıl soyacak oğlum sen manyak mısın? Kadıköy Salı Pazarı soyulu mu? Diye siz karıştırmayın diye. İnşaata yaptı bir tabut, içini doldurduk taş. Üzerine bir Arapça bey, dört kol. Sekiz kişi girdik tabuta. Tabi o zaman insanlık vardı. Tam salı pazarının sabahın erken saatleri oradan geçerken cenazelan tabi. Pazarcılar bizi bir gördü cenazelan. Üç tane pazarcı koşaya giriyor tabuda bir birimiz ayrılıyoruz. Dört tane giriyor. Gittikçe cenaze artayı tabi. Pazarcılar ipleri bırakan, pazar tezgahını bırakan cenazeye koşaya. Cenaze gittikçe kalabalıklaşıyor. O arada pazar tezgahlar boşalınca tabi bizim uşaklar topları yüklüyor kamyonete. Ben takip ediyorum. Çıktık altı yola arkadaş. Cenaze bir kalabalıklaştı ki aklına yalan durur. Cenaze sahipleri yok ortada ama biz hemen ayrıldık oradan. Cenaze sahipleri <laughs> olmayınca pazarcılar diyor, ula bu kimin sahibiydi birbirine sırayla. Ula ölü kimin idi belli değil. Ne yapsınız zavallı indirdiler aşağı Osman Ağa Camisi'nin oraya kapıya. Ondan sonra polis geldi tabii, polis açtı baktı taşlar duruyor içerisinde. Ama tabii biz o arada yapacağımızı yaptık. Emin ol Beyrem dediği gibi pazarı soyduk.
Aslında öyle akıllı bir adam değilim. Beylikdüzü Migros'ta bir gün alışverişe gittim. El arabasından dolaşıyorum. doksan yaşında bir kadın geldi, şöyle elini koydu bakayım benim tarafa doğru. Ben dedim herhalde televizyondan tanıdı da bir şey diyemeye kalan. En son bir saat böyle nereye gidiyorsam takip ediyor beni. En son bir saat sonra geldim alışverişe, kasa var ya, kasanın kuyruğuna geldim. En arkada bekliyorum, o kadın aldım bütün malzemeleri doldurdu arabaya, dağ gibi böyle tam dışarı çıkacak geldi yanıma. Oğlum kusura bakmadın değil mi? Dedim hala niye kusura bakayım? Dedi ki benim bir oğlum var. Rahmetli oldu, sana çok benziyordu. Onun için baktım sana, kusura bakmadın değil mi? Dedim hala insan insana benzer. Niye bakayım ki? Halam yüz aldı ya. Senden bir şey isteyebilir miyim? Ne dedim hala? Dedi dışarı çıkarken bana ana güle güle der misin? Ben de bir komiklik olsun diye orada milletin içinde tabii bir bağırdım. Ana güle güle dedim. Kadın gitti tabii. Hesap sırası bana geldi. on milyonluk bir şey aldım. doksan milyonluk fiş çıktı kasadan. Dedim hemşerim bu nedir? Dedi ananın hesabıdır dedi. Kadın hesap bıraktı gitti bak. Herkesin askerlik anıları var. Herkes askere gider ama Temel'in gidişi bambaşkadır. Tabii ki Karadeniz insanının kafası çalışır her yerde. Askerde de olduğu gibi Temel'e askere mektup yazar. Fadime diyor ki Temel sen askere gittin, bizim tarla kazılacak, ben ne edeceğim? Tabii ki Temel hemen mektuba cevap veriyor. Diyor Fadime sakın o tarlaya bir kazma vurayım deme. Bütün yaptığım kazak silahları oraya gömmüşüm, mahvedersin. E komutan tabii mektubu alıyor, asker mektubunu alıyor ya. Onu okuyor, ondan sonra diyor ki Temel seni ben mahvettim. Bir manga dolusu asker Temel'in köyüne tarlayı alt setli askerle geldi, silah milah yok. Temel arkadan mektup yazıyor. Fadime nasıl tarla güzel kazıldı mı diye askere tarlayı kazıldı. Evet, askerde bazen zaman da tabii maceraları var. Askerde bir gün komutan emir veriyor. Diyor ki düşman cesedi getirene on dolar veriliyor. Motivasyon yapmak için herkes cephede birer düşman cesedi getiriyor. Temel bir hafta yok. Komutan şaşırıyor. Bir hafta sonra bir de bakıyor ki Temel bir vagon dolusu cesetle geldi. Seni alnından öpüyorum Temel. Aslanım çok güzel savaştın, düşman cesedi getirdin ama Türkiye'nin ekonomisi de bellidir. Gel bu cesetleri bize sekiz dolardan ver. Diyor komutanım hayatta olmaz. Niye? Ben zaten sekize ben aldım onları. Asker de komutan Temel'i çağırdı. Diyor ki oğlum söyle bakayım İslam'ın şartı kaçtır? Diyor komutanım kırk. Komutan bastı odaya. <laughs> Ağzı burnu kana boşanıyor. Çıktı dışarı. Dursun diyor oğlum ne oldu sana? Diyor komutan sordu bana İslam'ın şartı kaçtı? kırk dedim, bastı odaya. Oğlum sen manyak mısın? Git komutanın elini öp. De ki komutanım özür dilerim, İslam'ın şartı beştir. <laughs> Temel diyeyim sen manyak mısın oğlum? Adam kırkı kabul etmiyor, beşi nasıl kabul etsin?
Şimdi askerde Temel'in babası gelmiş Dursun'a değil ki komutan. Temel'e çaktırmadan babasının vefat ettiğini anlattı. Diye o benim işimdi zaten. Temel'i çağırıyor. La Temel, söyle bakayım sen anan var mı diye. Olmaz oğlum var diye. Dayın var mıydı diye. Var. Emicen var mıydı? Var. Teyzen var mıydı? Var. E peki diye, senin diye kardeşlerin var mıydı diye. Lan manyak mısın? Ne biçim soruyorsun? Tabii var diye. Peki söyle bakayım diye baban var mıydı diye. O da var tabii. Nah var diye el dedi. Temel Dursun tatbikat yapayla. Askeri tatbikat paraşütle atacaklar. Komutan diyor ki birinci pimi çekersiniz paraşütünüz açılır. Olmasa ikinci pimi çekersiniz. Açılmasa üçüncü pim. Çektiniz mi emniyet pimi, onu açarsınız paraşüt aşağıda jip bekliyor sizi, binip karargaha gidersiniz. Temel Dursun atladı. Temel birinci düğmeye bastı, paraşüt açılmadı. İkinciye bastı, açılmadı. Üçüncü emniyete bastı, gene açılmadı. La Temel dedi, bu komutanın hiçbir dediği tutmadı, ya aşağıda jip de yoksa mahvolduk. Komutan Temel'e soruyor, Temel diye, düşman askeri sağdan geldi mi ne yaparsın? Vururum onu komutanım diye. Ön taraftan geldi mi vururum onu komutanım. Arkadan geldi mi ne edersin? Vururum onu komutanım. Yukarıdan aşağı geldi vururum komutanım. Sol taraftan geldi. Temel sinirlendi diye, komutanım bu memleketin tek askeri ben miyim? Rusya, tabi bilirsin Rusya e, eskiden Rus savaşları olmuştur. O oflular toplandı kuş tüfeğiyle Rusya'ya doğru ateş yapayla. Geldi bir hacının bir tanesi dedi ki oğlum ne yaparsınız? Dedi ki hacı Rusya'yla savaş ediyor. Ula kuş tüfeğiyle Rusya'yla koskoca Rus devleti nasıl savaş yaparsınız? E hacı ne edecek? Gel çekilin kenara benim işim. Bir gürgen ağacı kesin, kesti. İçini oyun oydu. Barut saçma doldurun kafaya bir demir. Ya Allah bismillah Rusya'ya doğru bir ateş infilak etti. Yüz ofli şehit. O akıllı veren hacı değil ki burada yüz ölü varsa Rusya'nın anasını. Şimdi hoşgörü iyi bir şeydir, tamam. Niye hoşgörü iyi bir şeydir? Karadeniz insanında da bu hoşgörü var. Bir yerde fikri anlatıyorum, dedim ki aranızda Bayburtlu var mı? Yani Bayburtlu'yu anlatacağım. Bayburtlu camiye girdi. Kaldırdı ellerini havaya. Ya Rabbi ilk defa huzuruna geliyorum.
Biraz beş vakit namazda rahatsız eden kullarından değilim. Biraz para ver bana, bir daha gelirsem Allah belamı versin. Bayburtlu dedi. Ben bunu anlatacağım, yan masadan bir tane kalktı masadan. Kardeş biz Malatyalıyık. Ben de dedim sen kaşındın şimdi. Oflular bizim Oflular Malatya'dan bir inek aldı. Götürdüler ofa. İnek öyle iyi süt veriyor ki sabah öyle akşam sağlıyor. Oflar dedi ki ya her zaman Malatya'dan gidip inek almaktansa bunu artıralım biz satarık Malatya'ya. Götürdüler ineği boğaya. Boğa sağdan geliyor, inek sola kaçıyor. Soldan geliyor sağa kaçıyor. Hiçbir zaman o yanına yanaşmaya uğraştı uğraştı. Oflar terden su oldu. Geldi bir yaşlı amca. Dedi la oflular ne yaparsınız? Dedi hacı bir inek aldık da artıracak onu. Boğa sağdan geliyor, inek sola kaçıyor. Soldan geliyor sağa kaçıyor. Şaşırdık kaldık, çiftleştiremiyoruz. Dedi la bu ineği Malatya'dan mı aldınız? He hacı ama nereden anladın onu? Ben de karıyı oradan almış. Karadeniz karıları dul yaşamayı hiç sevmez. İlle evlenecek, velev ki doksan yaşına gelse bile. Şimdi Meyrem Hala'ya dedi ki, Meyrem Hala evlendirelim mi seni, agide şekeri mi alalımsa? Meyrem Hala dedi ki, agide şekeri yiyecek dişim yok. E peki evlendirelim seni ama sen de yaşlısın. Ha o su kulesinin üzerine bir iğne dikiyoruz. Eğer onu görürsen seni evlendirecek. Meyrem Hala çıkardı güneşe karşı bakardı. Dedi ki uşaklar iğneyi görüyorum da kule ne tarafadır? Temel yetmiş yaşına nenesinin sırtına vurdu dolaşırken caminin hocası gördü. Oğlum bu nedir? Hocam nenemdir, sırtıma taşıyorum. Duasını alıyorum, hizmetini ediyorum. E oğlum bunu ver kocaya da kul gittiği yere de hizmetini edersin. Niye sırtına taşıyorsun? Temel sinirlendi. Hocam oldu mu? Bir ilim adam olarak sana yakıştı mı? doksan yaşına karıyı kocaya verdiysin. Sana yakıştı mı deyince nenesi arkadan sırtına vuruyor. Ağzına ekmek koyduğumun uşağı, sen kocadan daha iyi biliyorsun diye. Evlilik dediniz de aklıma geldi. Bir gün gidiyorum balayına, İzmir'den dönüyorum hanımla beraber ters yola girdim. Polis hemen çevirdi. Beyefendi ehliyet ruhsat. Ne oldu memur bey dedim. Dedi ki ters yola girdin. Dedim ya cezayı da Trabzon'da öderim. Yok peşin ceza vamkozu var. Polis bir bir sert bak. Öyle bağırınca bizim hanım başladı polisten tartışma. Ben hemen fırsat mı fırsat yaktım bir sigara, indim aşağı. Bizim hanım polisten tartışıyor. Anam on dakika geçti aradan, kamyonun arkasından bir baktım ki polis beni çağırıyor. Dedim yedik ayvayı. Gittim yanına, dedi oğlum al ehliyet ruhsatı, Allah yolunu açık etsin. Dedim memur bey ceza yazmaya mısın? Dedi Allah sana ceza yazmıyor zaten, bir de ben mi yazayım?
Bir gün akşam eve gidiyorum. Laz kafası. Her zaman arkaya biniyordum. Ön tarafa bindim. Bakayım şoför nasıl araba kullanıyor. Tem köprüsünün altına çevirme var. Polis geldi. Dedim ki buyurun memur bey. Şoför değil. Ehliyet ruhsat değil. Beyefendi emniyet kemeri takmadı. Dedim ki memur bey o şofördü dedim. Öyle gel de beraber konuşalım. Geldi yanıma. Camı açtım. Dedi ki beyefendi emniyet kemeri takmadı. Ben de dedim ben Karadenizliyim. Bana ne lan dedi Karadenizliysen. Böyle bir Karadeniz'e karşı şeyi olan bir herif. Ben de hiç gayet ciddi olarak indim aşağı. Sen dedim kaç senelik polissin dedim. De yirmi senelik polisim ne olacak? Dedim hiç trafik yasasını bilmeden geldin ha buraya devlet adına çevirme yaparsın. Trafik kanunları niye bilmiyorsun dedim. O şaşırdı şimdi ben öyle deyince. Ne var dedi trafik kanunlarını. Bilmiyorsan öğren dedim. Trafik yasasının on sekizinci maddesi A bendinde der ki emniyet kemeri beyin kanamasını önlediği için Lazların emniyet kemeri takma zorunluluğu yoktur. Adam şaşırdı, polis hemen aldı evrakları gitti komisere dedi ki ha böyle bir madde var mı biz? Polis tabii seni polis yapanı da yaptıramıyor. Temel'le Fadime gazinoda tabii eğlendi, eğlendi. Akşam gece saat geç saatte de çıktı gidiyorlar. Tabii polis yolu çevirmiş. Alkol muayenesi, Temel ufle bakayım bir ufli dört yüz promil alkol. Temel Bey alkollüsün diye cihazınız bozuktu ben alkol almadım diye. Ya olur mu cihaz yeni dedi. Yok diye ben alkol almadım diye. Olur diye olmaz diye komisere değil ya bu itiraz ediyor. Diyor ki yanına kim var? Karısı var diye. Karısına tutun bakayım diye. Karısına tutayla Fadime'ye o da üç yüz promil alkol çıkıyor. Diyor ki beyefendi bak ben size dedim cihazınız bozuktur. Diyor ki yok olmaz hemşerim yeni de yok. Gidiyle komisere değil ki ya karısına da üç yüz promil alkol çıktı neye çık? Demiş başka kim var arabada? Dedi iki yaşına bir çocuk var. Diye herhalde çocuk şey alkol alacak hali yok. Çocuğa tutun bakayım cihazı kontrol edin. Çocuğu üflettiriyle çocukta da yüz promil alkol çıkıyor mu? Komiser de dedi Temel Bey çok affedersin hakikaten cihazımız bozuk senden özür dileriz Allah yolunu açık etsin. Temel giderken diyor ki Fadime ben sana dedim çocuğa bir duble içirelim faydasını görürük diye. Trafik maceralarını bilirsiniz. Trafik maceralarında çok işler geçer başına. Bizim mermerci Hacı Hakkı var. Bu şimdi Silivri'den geliyor. Polis yolu kesmiş. Dur! Hacı ehliyet ruhsat. Hacı diyor ki ne ettim memur bey ben? Memur da diyor ki radara girdin hacı. Hacı bir fırlayı koltuktan. Şişmadık radarınıza çıkarık oradan ne kızarsınız?